Kamyoncu ula.
Ne oldu la?
Ha burada bir kamyoncu yazıyordu da.
Kamyoncu mu?
He.
Sen kamyonla ne işin var?
Ya abi dün akşam bir rüya gördüm.
Hayırlara gitsin ula.
Ama yok yok boş ver, ben okumaya devam edeyim, anlatmayayım onu.
Niye?
Ya çay gönderirler o bir şey de rüyamda seni gördüm.
Beni mi gördün? Hayırlara gitsin, anlat bakayım.
Ama şimdi bak anlatırım fenana gider, moralim bozulur. Yayından sonra anlatayım istersen.
La ne gereği var, anlat ya. Nedir yani? Çok bir şeydir ya. Üzücü bir fıkra mıdır? Nedir? Anlat bakayım ya. Hayırlara gitsin.
Ya rüya bu ya.
He.
Rüyamda sana kamyon çarpmıştı.
Anlamadım. Ne çarptı ba?
Kamyon kamyon.
Kamyon çarptı ba.
He.
Yok ya.
Neyse sen karşıdan karşıya geçerken kamyon vurmuşsa sen ölmüşsün tabii.
Ne dersin?
He. Neyse cenazeni götürdük, yıkadık, sardık, sarmaladık, güzelce kefenledik, namazını kıldık abi.
He.
Hocaya dedim ki bak hocam, bunun benden daha yakını yok.
En yakın arkadaşım sensin.
Ha bunu dedim mezara da ben indireceğim, üzerine toprağını da ben atacağım.
He. Hı. Allah razı olsun.
Ha hoca da orada dedi ki hoca da uygun gördü, olur dedi, niye olmasın dedi. Öyle verdiler seni bana, güzelce seni böyle mezara yerleştirdim. Böyle kıbleye doğru.
He.
Çıktım yukarıya abi. Daha böyle iki kürek toprak atmamıştım. Mezarın içinden bir ışık saçıldı. Nasıl biliyor musun?
Ben mübarek adamım, demek ki mezarıma nur endi, değil mi?
Ya abi olmaz böyle bir şey.
Yok ya.
Öyle bir ışık bir anda.
Vay anasını be.
Neyse ben gene toprak atacaktım bir iki kürekte. Hoca dedi ki ya durun dedi ya. Dedim hoca ne oldu?
He?
Ya dedi bu adamın üzerine toprak atılmaz. Bu kimdir dedi. Bu nasıl bir şeydir dedi. Ben dedi bunca sene dedi cenaze gömmüşüm dedi.
He?
Ben böyle bir olayla dedi ilk defa karşılaşıyorum dedi.
Allah Allah.
Dedim hoca ne yapacak? Dedi çıkartalım dedi. Bir bakalım dedi ya. Bu nasıl bir nurdur dedi.
He.
Neyse kardeşim seni çıkarttık tekrardan yukarıya.
He sonra?
Kefenini daha açar açmaz o kefenin içinden var ya, yani gözümüz böyle kör oluncasına bir ışık ya.
Evet. Ulan ne kadar nur endi bana, mübarek adamım dedim sana ben.
He. Abi seni hemen arkanı bir çevirdim, bir de ne göreyim?
Ne gördün ulan?
Ulan kamyonun farı arkanda götünde kalmamsın.
Nasıl?
Ulan alacaklılar ikide bir araylar. Bu bizim hele Temel bugün 3 defa aradı. O kesin eve de gelir. Geldiği zaman beni yakalamasın. Ha bu yazıyı asayım kapıya da. Hiç olmazsa geldiği zaman desin ki bu adam evde yok.
Ula Dursun! Bu ne yazdı burada ula? Ben evde yokum. İstanbul'dayım. Dursun. Ay Dursun kaptan. İstanbul'a gittin ha? Yani borcunu vermemek için kaçıyorsun şimdi öyle mi? Vay ulan şerefsiz vay. Rezil, utanmaz, adi adam ula 5 sene oldu. Ula 5 sene oldu benden para alalı tam 5 sene oldu. Ulan şerefsiz. Parayı ödemiyorsun. Şimdi de kaçtın İstanbul'a gittin he mi? Ula ben sana sormam mı ne he? Ben sormam mı sana ula? Be şerefsiz utanmaz, rezil, kepaze adam be. Ulan be. Ulan ulan.
Ulan Temel, dua et ki İstanbul'dayım. Yoksa var ya ha bu bana söylediklerinin hepsini sana yedirirdim.
Tamam ula. İstanbul'dan geldikten sonra görüşürüz.
İyi bakalım. Ya Samet, ben senin işinden bir şey anlamadım. Gene mi pil bitti? Kimin pili bitti bu sefer?
Ben senin telefonunu açayım.
Alay abinin pili biter.
Sen mikrofonu sökersin, haberim olmaz.
He. Yok ula ceketi çıkardım da mikrofon onun cebinde kalmış. Şey de diyor, İbrahim abi de diyor ki, ulan diyor ben de diyorum diyor bu benim kulağımın altına niye bağırıyor? <laughs> Ayna tarak, çakı çakmak 5 metrede 10 lastiği bilir haydi. Başladık mı? Çekiyor muyuz?
<laughs> Konuşsana. Daha ne bekliyorsun?
Sen ona mı söyleyeceksin?
Sen sokacak, herhalde sokacak değilim sen.
Yok, ben onun arkasından söyleyeceğim.
Ha, ona söylemeyeceksin sen.
Yok canım.
Ha, sen o zaman çıkacaksın Alay abi.
Ha, bana bir şey demiyor mu bu?
Sana söylemeyecek mi?
Ha.
İstersen ona söyle, daha komik olmaz mı abi şuradan şeyden? <laughs> Şu merdivenden başını uzatsan abi.
Ha.
Şuradan abi. Nasıl olur? Ona söyle bence.
Ama o mantıken olur mu?
Olur lan.
Ha ha olur ondan sonra, ha ondan sonra derim abi ben. Ulan geldiğin zaman görüş. <laughs> Haydi.
Sayayım tamam mı?
Tamam.
En son.
En sonunu.
Ulan utanmaz herif be. Ulan terbiyesiz, rezil adam be. Üçkağıtçı ulan şerefsiz ulan. Ulan sen bana bunu nasıl yaparsın be? Ulan senle görüşeceğiz ulan. Ulan adi adam be, rezil adam. Utanmaz herif be.
Ulan Temel, sen dua et ki ben İstanbul'dayım. <laughs>
Devam oradan. Buraya çıkışımdan. Masanın oraya gidene kadar hazır.
Tamam.
Abi iki adım in sen.
Hazırım tamam çıkıyorum.
3, 2, 1.
Ulan be.
Ulan Temel, sen dua et ki ben İstanbul'dayım. Yoksa var ya bu lafları sağa yedirmişidim ben.
Ulan geldiğin zaman görüşürüz.
İstanbul'dan geldiği zaman görüşürüz ha.
Havalar da çok güzel gidiyor ya maşallah.
Çok güzel gidiyor, çok.
Evet evet çok güzel.
Evet.
Bu arada bu fındıklıklarda fındık kübresi mübresi bu işleri bu sıcak havalarda halletmemiz lazım.
Tam zamanı.
Zamanı da tabii tabii.
Var biraz da ama zamanı olabilir.
Zamanı da bu kış kübresi falan var.
Havalar iyi gidiyor. Tabii.
Onu atmak lazım yani tabii.
Tabii, tabii.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam torun. Oo.
Temel emice.
Ha, orada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Torun ne haber ya? Ne var ne yok?
İyi emice sağ ol, sen nasılsın?
Bize yük, bize yük da. Sen bek buralara böyle bek uğramazdın yanıma. Hayrola böyle? Hangi rüzgar attı seni buralara bakayım?
Ya hayırlısı olsun yani, hayırlı bir iş için geldim.
Hayırlı bir iş mi?
Ya artık işimizi gücümüzü kurduk. Sıra evliliğe geldi yani.
Şimdi nasıl böyle işlerin güçlerin iyi mi? Nasıl böyle para kazanabiliyor musun yani?
İyi iyi iyi, biraz da birikim yaptım. Evimi de aldım.
O güzel güzel.
Yalnız da yaşanmıyor o evin içinde ya.
Tabii canım tabii tabii.
Ya dedim bari evleneyim.
Oh, hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun.
He, sağ olasın, sağ olasın ama tabii ki yani büyüğümüzsün. Sağ danışmadan da olmaz yani. Onun için geldim yanına Emice.
Nasıl ben gelinimiz hangi köydendi ben tanır mıyım? Ya aileyi tanır mıyım yani?
Ya bu yakın bir köydendir, bilmiyorum aileyi tanır mısın da.
Ha.
Yani ben gittim araştırdık, sorduk, soruşturduk. Dedim bir de senin Tavsiyelerini alayım.
Ya şimdi bak torun. Şimdi bu evlilik çok önemli bir şeydir. Hayatta hayat arkadaşı diyeyim sana. Bu çok önemlidir. Çünkü bu hayatta da bir defa olur. Bunu çok iyi sorup soruşturman lazım. Yani aile durumu nedir? Kendi konumu nedir? Anladın mı? Huyu suyu nasıldır? Bunları sorup öğrenmen lazım. Bu çocuk oyuncağı değil bu işler yani.
Şimdi benim geldiğim bir hafta oldu ya.
Heh.
Ben bu bir haftanın 3 günü o köydeyim yani, araştırıyorum onu.
He.
Ha, yani bütün köyün gençlerine sordum. Hiç kimse şikayet etmedi. Hepsi memnun yani. Kötü bir şey diyen olmadı.
Nasıl? Yani şey diyecektim ya. Şimdi benim de bir tanıdığım var, anladın mı? Ha bu Turnali köyünde benim bir arkadaşım vardır.
Hı.
Yani bir tane kızı var. Huyu suyu iyi. Yani böyle ne bileyim tam böyle yani kelin edilecek bir kız ya. Ya kısacası yani gözün kapalı alabilirsin onu yani. Ha?
Niye? Çok mu çirkindi?
Tövbe estağfurullah.
Yok, gözün kapalı dedin de.
Ya neyse. Onu boş ver. Bir de Yemişli köyünde var. Yemişli köyünde. Bu Sefer abi de tanır o adamı. He, onun da bir kızı var. Sen de tanırsın onu o Yemişli köyünde hani bir ara seni getirmiştim oraya. Şey, ormandan odun keseceydik.
Tamam.
Ha, o tanırsın o adamı da.
Ha, ormanı ne aldığın adam.
Ha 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 ha.
O kızı tanırım ben ha, o zaman ha bu kadardı ya.
Ha ha ha. Onun da huyu suyu iyi yani. Tam bir aile kızı yani. Çok güzel yani, güzel yani.
Ama tamam demice ben onu şimdi ha bu kadarken de tanırım.
Fena değil.
Ya, o kız kekeme değil mi ya?
Daha ne arıyorsun ula? Kekeme olsun ne olmuş yani? Farz edelim şimdi istedi senden bir tane elbise. Elbiseyi sana becerip diyene kadar modası geçer. Para da cebine kalır da.
He? Herkes memnun, kimse şikayetçi değil yani.
Nasıl? Burada nasıl mı demem lazım? Oo çok iyi, çok iyi. Tamam.
<laughs>
Öyle mi yapalım? Nasıl yapalım?
Nasıl demek o daha iyi yani.
Evet, nasıl?
Orada bir
Ondan sonra hemen kıvırman lazım ama.
<clears throat> Evet.
Sen kendi tavsiyeni söyleyeceksin ya. Köyün bütün gençlerine sordum ben bu kızı. Kimse şikayetçi değil, herkes memnun yani. Kimse kötü demedi bana.
Nasıl? Şey yani şey ya.
<laughs> Harikaydı orası ya.
Ya.
Vallahi harikaydı.
<laughs> Hani öyle yapma.
Hadi abi. Baştan.
Hazırız.
Şimdi nasıl yani? <laughs> Evet. Şimdi nasıl sordun soruşturdun mu yani?
Tabii.
Nasıl olumlu bir cevap alabildin mi yani?
Şimdi bak benim geldiğim bir hafta oldu ya.
Ha.
Ben 3 gündür köye gidip geliyorum.
Ha.
Köyün bütün gençlerine sordum. Herkes memnun. Herkes ya öf.
Evet.
Neydi herkes?
Kimse kötü bir şey demedi.
Ha.
Hiç kimse kötü bir şey demedi.
Aha.
Bütün köyün gençlerine sordum, herkes memnun yani.
Ha.
Evet. Gel.
Müdürüm kolay gelsin, iyi günler.
İyi günler.
Bir şey konuşacaktım müdürüm de müsait misiniz?
Hüseyin'im kezali otur bakayım.
Yok estağfurullah müdürüm, ben ayakta dururum ya.
Kez otur ula.
O zaman bir de çay dersin bize ya.
Hem oturttum seni bir de çay kaptıracaksın bana yani, he mi?
Yok olmasa da olur.
Nedir şikayetin?
Ya müdürüm ben revire çıkmak istiyorum. Bizim gardiyana dedim. Dedi ki geçen hafta gittim dedi. Bu hafta bir daha dedi öyle zırt pırt gidemezsin dedi ama ya müdürüm benim bacaklarım çok hayna ağrıyor. Müsaade ederseniz yani bana bir revir yazsanız şeye gitsin, hastaneye gitsin.
Ula bura hapishane ha. Bura hastane değil la. Geçen hafta yolladık seni daha her hafta hastaneye mi yollayacağım seni? Revire mi yollayacağım seni?
Ama müdürüm ben gittim ya oraya şimdi bana ilaç milaç verdiler ama ben ondan hiç fayda görmedim ki. Yani hakikaten akşam böyle uyuyamıyorum yani bacaklarım çok ağrıyor ya.
Bak şimdi sana bir şey anlatayım ben. Şimdi hapishanede adamın biri revire gitti.
Hı.
Pipacağını kestiler. İkinci hafta Kenani senin geldiğin gibi böyle gene müdürün yanına geldi. Dedi revire çıkacağım dedi, bir rahatsızım dedi. Müdür gene yolladı. Bu sefer ikinci bacağını kestiler. Tamam mı? Üçüncü hafta gene böyle senin geldiğin gibi gene müdürün yanına geldi. Dedi sayın müdürüm, revire çıkabilir miyim? Müdür gene çıkardı. Bu sefer pikolini kestiler.
Dördüncü hafta kene geldi müdüre. Dedi müdürüm revire çıkabilir miyim? Dedi hiçbir yere yollamam seni. Zannetme dedi anlamayarım hani. Yavaş yavaş dedi firar ediyorsun ha?
Yok müdürüm ya, benim öyle bir şeyim yok ya. Yok yani ben Allah göstermesin yani, tamam ben revire de çıkmayayım, bacağım da kesilmesin yani. Ben şeyim yani halimden memnunum ama hakikaten çok ağrılarım var müdürüm ya.
Ya şimdi ben sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Bak kaç senedir bu hapishanede yatıyorsun.
Heh.
Ya hepinizi tanıyorum ya. Herkesin burada ziyaretçisi gelir. Kaç sene oldu ben senin hiçbir tane böyle ziyaretçini görmedim. Hiç kimse gelip senin burada halını hatırını hiç sormadı. Senin hiç kimin kimsen yok mu yani?
Olmaz olur mu müdürüm ya? Benim çevrem çok genişti yani, benim akrabalarım yani bildiğiniz gibi değil, ben çok geniş bir aileye sahibim.
E peki o zaman ne bileyim 10 seneden fazla oldu. Hiç kimse aramaz, sormaz seni. Nerede de bu sülalen, bu akrabaların?
Biz hep buradayız.
Nasıl? Teminden beri şeyden böyle tarihten filan bahsediyoruz. Bizim oralarda tarihte olan gelmiş geçmiş 3 tane kabadayı var.
Nere? Kastell'e mi?
Tabii tabii.
Yok ya. Kimdi o?
Birincisi çok heybetli bir adam. Kabadayı dedim mi? Yani tek çezerim onu ya. Öyle bir kabadayı böyle uzun böyle heybetli pazılar böyle. Çok güçlü bir adam ya.
Yapma ya.
Tabii.
Kimdi o?
Memiş ya.
Bir dakika, o şimdi Kastell'in girişinde konak var ya. Memiş Ağa Konağı. Sizin oraya da.
Evet, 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 evet.
O konağın sahibi mi?
Evet, evet, Memiş Ağa da, Memiş Ağa ya, Memiş Ağa.
Onun öyle kabadayılıkları var mıydı?
Oo! Sen ne tersin he? Ula Sürmene'de 5 tane ağa, en büyüğü Memiş Ağa. Konağın oradan çezerken bu kelimeyi diyeceksin. Sürmene'de 5 ağa, en büyüğü Memiş Ağa. Bunu demediğin takdirde yiyecek olduğun dayağın haddi hesabı yok.
Yok ya, bunu demek zorundasın yani.
Tabii tabii.
Bayağı o zaman böyle adı şanı dinlenen bir adam idi demek.
Herhalde Memiş Ağa, Memiş Ağa dedim mi? Kabadayıların kralı yani.
İkinci kim?
İkinci de öyle büyük adam. İkinci de öyle büyük adam, heybetli. Osman Çavuş.
O kim?
Osman Çavuş da şey, o da kabadayı.
Ha.
Adam Memiş Ağa'nın sağ golü yani.
Ha, bunların arası iyi ama.
Tabii tabii, olmaz olur mu?
Ha.
Tabii, o da Memiş Ağa'nın şeyi, çavuşu yani. Heybetli. Bize de Osman Çavuşoğulları derler yani.
Ha, senin dedelerin yani.
Tabii tabii, bunlar benim dedelerim. Dedelerim.
Ha.
İkinci kabadayı da Osman Çavuşoğlu. Dedim mi? Duracaksın yani.
Ha.
Anladın?
Peki üçüncü?
Onu temem.
Nasıl ya?
Onu diyemem.
Üçüncü kimdi?
Ya onu diyemem yani. Onu demem mümkün değil ya.
Ulan bana bak.
Ha.
Sen olmayasın.
Ulan nasıl anladın onu? Gözlerime baktın anladın onu. Ulan sana helal olsun be.
Adamın bir tanesinin arabası bozulmuş. Götürmüş tamirciye. Tamirci güzel bir kontrol ettikten sonra adam demiş o ki nedir demiş bunun şeyi. Arızası. Vallahi demiş arızasını bilmiyorum ama demiş sen demiş iki tane öküz alman lazım. Demiş ulan
Nasıl ya?
demiş öküzü ne edeceğim? Demiş bu arabayı buradan başka türlü eve götüremez.
10 tavuk.
Şimdi Temel çarşıya indi. 10 tane tavuk aldı. Geldi eve. Bunları kümese yerleştirdi.
Tavukları.
Tabii. Tavukları kümese yerleştirdi. Çekti de bıçağı.
Yok ya.
Yarın sabah dedi her birinizin altına dedi üçer tane yumurta göreceğim. Olmayanın dedi kafasını keserim dedi. Temel tabii gitmiş eve. Sabahleyin kalkmış girmiş kümese. Bakmış ki 9 tavuğun altına üçer yumurta var.
Hepsi dediğini yapmış yani yumurtlama.
10'uncuya gelmiş bakmıştı bir tane yumurta var altında.
Aha.
Çekti bıçağı. Dedi ula ben demedim mi hepinizin altında üçer tane yumurta olacak. Senin altında niye bir tane var? Ulan kafanı keseyim mi şimdi? Aman dedi gözüne kurban olayım dedi. Ben horozum dedi zorumdan bir tane yaptım. Ayağında çoraplar da oymalıdır oymalı. Ayağında çoraplar oymalıdır oymalı. Oldun dünya güzeli sana nasip doymalı. Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Aldın aklımı aldın, nedir o güzellikler? Aldın aklımı aldın, nedir o güzellikler? Parmağında yüzüğün taşı olayım taşı. Kolunda bileziğinde olayım arkadaşı. Kolunda bileziğin olayım arkadaşı. Duman dere yukarıda kirdi taşın altına.
Kız yastığın yoksa da kolun başın altına, kolun başın altına.
Alay abi harikasın ya.